MALZEMELER: 2 su bardağı haşlanmış nohut, yarım su bardağı tahin, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 adet limon, 2 diş sarımsak, 2 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı salça. Bir tencerede 2 su bardağı nohutu haşlayın. Haşlanmış nohutların üzerindeki zarı soyun. Rondo kabına nohutları, yarım su bardağı tahini, 3 yemek kaşığı zeytinyağını, 1 adet limon suyunu, 2 adet doğranmış sarımsağı ve 2 çay kaşığı kimyonu ekleyin. Rondodan iyice geçirin. Eğer karışımın kıvamı size koyu gelirse nohutun haşlama suyundan bir miktar ekleyebilirsiniz. Humusu düz ve geniş bir tabağa iyice yayın. Küçük bir tavaya 2 yemek kaşığı zeytinyağı boşaltın. 1 tatlı kaşığı salçayı da ekleyin. Acı seviyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz. İyice karıştırın. Kızdırdığınız salçayı humusun üzerine gezdirin. Üzerini istediğiniz gibi süsleyin. Afiyet olsun.